Merhabalar sevgili Koç burçları. Ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Geçmiş bayramınız da mübarek olsun canlarım. Evet, bir on gündür e, de, galiba yoktum. Çocuklar hastaydım. Vallahi hep hastaydım, hep hastaydım ama fena çarpıldım. Aşırı bir öksürük krizi oldu ki hala böyle bilim bilim geçecek. İnşallah iyisinizdir. Hadi bakalım bu hafta kartlarımız neler söyleyecekmiş. Bir bakalım. Sevgili koçlar, başarının haberi geliyor bu hafta. İstediğiniz, uğraştığınız, emek verdiğiniz ne varsa bununla ilgili çok olumlu gelişmeler olacak inşallah. Bol bol sadaka ver, bol bol dua et ya da verdiğin sadakaların, yaptığın yardımların, iyiliklerin karşılığını alacaksın. Uzun süredir bir planın, bir projen varsa, bu aşk hayatınla ilgili olabilir, bu iş hayatınla ilgili olabilir. Artık dengeliyorsun ve artık ne yapmam gerekiyor, nasıl davranmam gerekiyor ya da nasıl bir yol izlemem gerekiyor gibi e, bazı düşünceler içine girmen olası. Hamilelikler gündeme gelebilir. E, sürpriz bir hamilelik, bebek haberi alabilirsiniz sevgili koç burçları. Koç beyleri tahtınıza oturuyorsunuz. Özellikle kendi işini yapan bir koç burcu iseniz işlerinizde güzel bir gelişme var. Sadece zihinsel yorgunluk sizi birazcık e, e, şey yapıyor, yani yarı yolda bırakıyor demeyeyim de böyle biraz daha güçsüz bırakıyor. Fazla düşünmeyin. Geçmişte yaşanmışlıkları bırakın gitsin, salın gitsin. Evet, adeta küllerinden doğacağın, adeta sevineceğin, neşeyle başlayacağın bir hafta. Etrafındaki insanlarla diyaloğun iyi, e, yaptığın işlerde takdir görüyorsun ve hayatında, duygularında, düşüncelerindeki değişim seni de etkileyecek. Hem maddi hem manevi hem de fiziksel değişim içine girebilirsin sevgili koç burçları. Gelecek sürpriz haberler sizi mutlu edebilir. Uzun süredir uğraştığınız bir iş, dediğim gibi bunun tamamı ermesi sizin bir zaferiniz olacak ve gerçekten yaptım diyeceksin. Koç genelde sabırsızdır ama sabırla, sebatla bekledin, uğraştın, yaptın. Bu arada yurt içi, yurt dışı e, seyahatler gündeme gelebilir. Geçmişten kalan bir aşk tekrar gündeme gelebilir. İşte diyelim yurt dışında yaşayan bir koç bireysin, e, başka bir yerde e, sevdiğin insan, ona ulaşmak isteyebilirsin. Onun için böyle bir plan yapmak isteyebilirsin. Ya da işte buradasın da memleketindesin de e, O yurt dışında uzaklarda onunla tekrar bir karşılaşıp görüşme durumu söz konusu olabilir. Savaşçı zırhını giyinmişsin, artık mücadeleye hazırsın. Her neyse istediğin hedeflerine yavaş yavaş yaklaşıyorsun. Bazı koçlarımızda bir yorgunluk, bir bezginlik var. Hani her şeyi geride bıraksam, uzaklaşsam, uzaklara gitsem, kimsenin beni tanımadığı, bilmediği bir diyarlara diyebilirsiniz. Eğer bir davanız varsa ya da bir tazminat davası, parayla ilgili bir iş, bununla ilgili de bazı görüşmeleriniz olacak. Ee, sevgili koçlar, bu hafta siz istediklerinizi elde edebilir, sabrınızın karşılığını alabilirsiniz. Ufak tefek sağlık sorunları e, sizin olmayabilir, aileden birinin olabilir. Ufak tefek, yani ayakta geçirilecek bir sağlık sorunu gündeme gelecek. Kutlamalar var. Evli koçlar ailesiyle vakit geçirebilir, tatile gidebilir. Tatilde ise işte tatil dönüşündedirler. Ciddi görüşmeler var, belli bir sınavın var. Bu sınavında verirsen artık senin önünde kimse durmaz diyebilirim. E, taşıyamayacağın kadar yükle dolu olanlar lütfen artık bırakın. Kendiniz olun, kendinizle baş başa kalmaya çalışın. Çocuklar çok sıcak. Klima da fayda etmiyor. Evet, aşk var, para var. Bu hafta sevgili koçlar tamam diyeceğiniz bir sürece giriyorsunuz inşallah. Hak ettiğinizi alacağınız ve sizden gizlenilmeye çalışan her ne ise ortaya çıkacağı ve ona göre de tavır alacağınız, kararınızı vereceğiniz bir haftaya giriyorsunuz. İnşallah. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımızı ihmal etmeyelim. Onlara bir kap su, bir kap mama vermekten kaçınmayalım. Kendinize iyi bakın. Hep huzurlu olun, hep gülümseyin. Allah can sağlığı versin. Sabırlı olun. İnanın her şeyin bir sebebi, bir nedeni ve bir vakti vardır. Onun için e, sabredin, bekleyin, inancınızı yitirmeyin. Rabbime sığının. Rabbim her şeyin en iyisini, en doğrusunu verecektir size. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.